Herkese merhabalar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün açılışımızı kalanşolarla yapmış olduk. Bugün bu güzelliklere sizlerle birlikte inanılmaz fayda sağlayan bir karışım hazırlayacağız. Karışımımız çok güzel etkisi olan bir karışımdı. Bütün çiçeklere verebileceğiniz bir karışımdı. Bitkilerimizin köklerini aktifleştiriyor. Yapraklarının parlamasına, sağlıklı büyümesine ve önemli olarak koyu yeşil olmasına çok kolay bir şekilde yardımcı oluyor. Kalanşolarınız varsa da arkadaşlar tam zamanıdır. Bitkilerinize ikram edin azar azar ve çok güzel bir şekilde gelişim gösterecek. Bu benim küçük fidelerimdi. Ben her yaz bitkilerimin dallarından çoğaltıp bu şekilde küçük saksılara dikiyorum. Yaşlı gövdesini kış aylarında tutmuyorum arkadaşlar. Şu şekilde bakımını yaptığımızda bitkilerimiz çok güzel bir şekilde çiçek açmış oluyor. Hem gençleştirmiş oluyoruz hem bol çiçek açmasına yardımcı olmuş oluyoruz. Kalanşolarım çok güzel sağlıklı olarak gelişim gösteriyorlar. Bitkilerinizin gençleşmesini istiyorsunuzsa da dallarından kesip kesip dikebilirsiniz. Henüz çok geç değil. Ben de Eylül ayında yaptım bu işlemi. Nemli bir toprağa, yani torflu bir toprağa diktim. Çok kolay bir şekilde ve en kısa sürede köklendiler. Sulamasını çok yapmıyoruz diktikten sonra. Bazen bitkilerimizin kök çürümesi ve dal çürümesiyle de karşılaşabiliyoruz. Kalanşolarınızın arkadaşlar sağlıklı büyümesini istiyorsunuzsa da bol bol köklenmesini istiyorsunuzsa da Eylül ayından başlayacaksınız. Kış aylarına kadar düzenli olarak 10-15 gün aralığıyla köklerinden vitaminli kürlerle besleyeceksiniz arkadaşlar. Bu bizim bitkilerimiz için çok önemli. Evet arkadaşlar, şimdi gelelim tarifimize, yapacağımız karışıma. Bitkilerimizin coşmasına yardımcı olan karışım hangi karışımdı? Ben geçen videolarımda da sizlere paylaşmıştım. Çok güzel etkisi olan bir karışımdı. Birçok hanımlar yazdılar, geri dönüş yaptılar. Çok kısa sürede etkisini gördüler arkadaşlar. Özellikle barış çiçeğlerine verdikleri zaman. Bu görmüş olduğunuz yumurta beyazı. Bir tane yumurtanın beyazını alıyoruz. İçerisine rendeden geçirdiğimiz bir diş sarımsak dökeceğiz. Bu iki karışım mucizevi bir gübredir. İnanılmaz etkisi var. Gerçekten hepinize tavsiye ediyorum. Yapıp deneyebilirsiniz ve güzel sonuçlar alacağınıza eminim arkadaşlar. Çok güzel etkisi olan bir karışımdı. Bu karışımı hem bitkilerimizin köklerinden besleyebiliyoruz, hem bitkilerimizin yapraklarından besleyebiliyoruz.
Karışımımızı yaparken en çok dikkat edeceğimiz şeylerden biri şu şekilde iyice çırpmamız gerekiyor. Eğer çırpıp köpürtmesek bitkimizin direkt vereceğimiz suyun içerisine koyduğumuzda etkisi olmuyor. Bitkilerimizin köklerinde sineklenme olmuş oluyor. Çırpana kadar karıştıracağız ve biri birine iyice karışmasını sağlayacağız. Daha sonra 1 litre dinlenmiş suyumuzu alıyoruz ve suyla birlikte de karıştırıp bitkilerimize ikram edebiliyoruz. Bakın görüyorsunuz, çok güzel bir şekilde köpürttüm. Şu kıvama geldiği zaman suyla seyreltip bitkilerinize verebilirsiniz. Hem köklerinden hem yapraklarından. Suyumuz ılıktı. Dinlenmiş oda sıcaklığındadır. 2-3 gün beklettiğim bir suda arkadaşlar. Suyumuzun içerisine döktük. Şimdi iyice güzelce yine karıştıracağız ki suyla birbirine karışmış olsun. Evet. Her çiçeğin saksı ölçüsüne bakarak bitkilerimizi o şekilde sulayacağız arkadaşlar. Ben küçük bardaklara diktiğim için ve toprak çok nemli olduğu için bir bardağı 3 yere bölüp bitkilerimi azar azar vereceğim. Sadece yeni çıkmış olan kökleri yaptığım karışımdan, hazırlamış olduğum vitaminden beslenmiş olsun, değerlenmiş olsun. Bu güzelliğimize de yarım bardak veriyoruz ve çilli begonyaya göze yarı veriyorum. Yarım kavanoz vereceğim arkadaşlar. Yani 3 çay bardağı. Evet, şimdi gelelim bitkilerimizin bol bol çiçek açmasına yardımcı olan tariflere, konuma, toprağa. En çok da kalanşolarınızın bol bol çiçek açmasını istiyorsunuzsa da serin bir ortamda tutacaksınız. Bol güneş alan bir yere konumlandıracaksınız ve bir de yapmış olduğumuz vitaminlerle 15 günden bir ayrı ayrı olarak vitaminlerle köklerini besleyeceğiz. Eğer sizin bitkileriniz arkadaşlar, diktiğiniz bitkiler veya köklenmiş olan bitkileriniz canlanmıyorsa, köklenmiyorsa, bir türlü gelişim göstermiyorsa, yaptığınız karışımlara, yaptığınız kürlerin sayesinde hiçbir şekilde etkisi olmuyorsa da kürlerinizin, o zaman sorun bitkinizin toprağındadır. Toprak kalitesizliğinden oluyor. Toprak güzel olmadığından oluyor. Unutmayalım, bir bitkinin ilk önce toprağın güzel olması gerekiyor. Bol vitaminli olması gerekiyor ki bizim bitkilerimizin kökleri aktifleşebilsin, o toprağı sarıp sarmalayabilsin. Yaptığımız vitaminlerin sayesinde de bitkimiz şu şekilde güzel yapraklayabilsin. Kalanşolarımızın Pardon, çilli begonyamızın şu şekilde budamasını yapıyorum ben. Her yaz cılız bir şekilde uzamasını istemiyorum. Hem bodor gibi tutuyorum arkadaşlar. Bakın görsel olarak da çok güzel görüntüsü oluyor. Bodor gibi görünüyor. Hem bitkiniz de gençleşmiş oluyor. Çok hoş görüntüsü olan çilli begonyaydı. Şu an çiçekli değil, ilerleyen dakikalarda inşallah çiçek açtığı zaman da sizlere paylaşacağım. Kalanşolarınızı da benim gibi küçük küçük bardaklara, küçük saksılara dikebilirsiniz. Kalanşolarınızın boyunun uzamasını istemiyorsunuzsa da, cılız bir şekilde uzamasın diyorsunuzsa da ve bodor gibi bol bol çiçek açmasını istiyorsunuzsa da serin bir ortamda tutun. Bol güneş alan bir yere konumlandırın. Kalanşolar üşüdüğü zaman bir de sulamasını azar azar verdiğinizde çok güzel etkisini göstermiş oluyor. Hemen tomurcuk çıkarıp çiçeklerini sizlere sunmuş oluyor. Çok etkisi oluyor arkadaşlar. Bu paylaştığım, anlattığım yöntemleri denediğinizde inanılmaz etki sağlayan bir yöntemlerdi. Bitkinizin de her zaman kürlerini verirken ayrı ayrı olarak kürlerinden vermenizi tavsiye ederim. Mesela bugün yumurta beyazıyla suladım. 10-15 günden sonra patates suyuyla da sulayabilirsiniz. Evet, bugünlük bu kadar olsun. Umarım sizlere yararlı bilgiler vermişimdir. Kendinize iyi bakın, sağlıkla kalın.